Gözlemeciler okuma yapıldığı anda okuma sürelerini takip eden ekiplerdir. Bir yandan da aslında alanda kitabı sürekli göz temasıyla kontrol ederler. Kitap kurdu, kitapla okuyucuyu buluşturduğu andan itibaren gözlemeciler saati kaydederler. Yani saat kaçta okumaya girdiğini kaydederler. Ve o süreden sonra aslında çok okuyucuya dikkat ettirmeden ama yani kitabın da gözlemecinin orada olduğunu hissederek bir yere konumlanırlar ve oradan takip etmeye başlarlar. Son 5 dakika kala gidip kitabı uyarırlar. 5 dakika kaldı okumanızın bitmesine diye ama yani bu uyarmanın aslında bir de şekli var. Şöyle ki orada daha sözlü iletişim kurmamayı tercih ediyoruz. Daha böyle elle işte son 5 gibi yaparak ve kitapla göz teması sağlayarak yapılması gerekiyor. Eğer kitap derse ki ben ek süre almak istiyorum diye, orada ek süre verilebilir. O da en fazla 10 dakika şeklinde gerçekleşiyor. Gözlemeciler kayıt masası ve kitap kurtları ile iletişim halindedirler. Bir yandan aslında gözlemecinin, yani her ekibin tabii ki de mesela yerini başka birisine bırakırken haber vermesi gerekir ama gözlemeci için bu birazcık daha mühim. Çünkü orada işte bir takım saatler var ve o saatlere göre aslında kütüphane ilerliyor. O yüzden benim gözlemecilere önerim yerlerine başka birisinin, yani bir yere giderken mutlaka yerlerine başka birisinin bırakmaları ve kitap kurtlarına da bir yandan haber veriyor olmaları gerekir. Bazen kitap okumanın çok yoğun olduğu saatler oluyor. Yani 20 tane kitap varsa 20 kitabın hepsi de okunabiliyor. Bu sırada gözlemecinin ekibiyle, zaten gözlemeciler de ekip, işte 5 kişilik bir ekipse orada mesela kitapları bölüşüyor olması onların işini daha da kolaylaştıran bir şey. Çünkü yani 3 kitabı takip etmek var, 20 kitabı takip etmek var. Kişilerin üzerine yüklenmemesi açısından ekiplerin daha böyle bir dengeli bir dağılım yapması lazım. Orada kitapları dengeli olarak dağıtıyor olması lazım. Okuma esnasında kitabın sıkıldığını düşünebilirler. Yani bir takım cevap vermek istemediği sorular gelebilir. O anda gözlemecinin görevi kitap kurduyla beraber okumayı sonlandırıyor olmaktır. Ama yani bunu yaparken hem kitapla bir göz teması kurması gerekir. Hani gerçekten kitap okumayı bitirmek istiyor mu? Hem de bir yandan orada birazcık nazikçe bir söylem geliştirerek okumayı bitirmek gerekir.